Zamandır hazırlanma videosu gelmediğini fark ettim. Hem Sephora'dan makyaj malzemelerimin eksiklerini tamamlamıştım. Onlara bakacağız hem de bir yandan hazırlanacağız. Çünkü bugün yetişmemiz gereken üç adet davetimiz var. Her zamanki gibi güneş kremiyle başlayacağım. Güneş kremim bitmişti. Clinique'in bu güneş kremine bayılıyorum. Bayılarak kullanıyorum. Gerçekten başarılı bir güneş kremi. Benim, benim bütün isteklerimi karşılıyor diyebilirim size. Hemen güneş kremimizi dağıtıyoruz. Bobbi Brown'un makyaj bazını kullanmayı düşünüyorum bugün. Hemen şöyle. Bugün bir ürünleri kullanırken farkındaysanız elimde bir bolluk var. <laughs> Ve şapur şupur ürün sürüyorum şu an. Instant Eraser kapatıcının sıfır beş numarasıyla hemen altlarımı kapatıyorum. Yine Maybelline'den devam ediyorum ama Maybelline'in bu yeni çıkartmış olduğu Super Lock kaş sabitleyicisini kullanacağım. Mesela ben normalde jel kullanıyordum. Yani direkt jel kapta kullanıyordum. Ama jelin içerisinden almak, onu orantılamak, eşit bir şekilde sürmek gerçekten benim işimi zorlaştırıyordu. Kaşlarımı da hızlıca istediğim şekle sokabiliyorum. Şimdi şu parıltılı rengimizden alıp göz içlerime geçeceğim. Ben bir eyeliner çekip geliyorum. Eyelinerımı da çektim. Yani kesinlikle eyeliner olarak kullandığım, her zaman vazgeçemediğim o kalem. Beaulis'in. Gerçekten eyeliner çekmeyi ben bu kalemle öğrendim. Şaka gibi ama ben bu kalemle öğrendim ve bundan asla başka bir kalemle kolay kolay eyeliner çekemiyorum. Gerçekten de güzel oluyor. Başarılı. Şimdi Tarte'ın bu kontürünü kullanacağım. Oy. Elimi ben, e, bu da bitmek üzere, palet gibi kullanmayı çok seviyorum bu üründe. Çünkü çok yoğun ve pigmentli bir ürün. Fazla sürdüğümde yüzümde böyle böyle kalıp gibi duruyor. Hemen kontürümü dağıtıp geliyorum. Halde allık olarak Milk'in allığını kullanıyordum. Fakat Rare Beauty'nin allığını aldım ve şu an ilk defa sizinle beraber deniyorum. Ben bu tarz açık pembe tonlarını çok seviyorum ya da kırmızıya kaçan tonları. Allıkta bu renkleri kendime yakıştırıyorum. Mesela çok çok pembe pembe böyle cırt pembe renkleri hiç sevemiyorum. Bu tam olarak istediğim renk tonlarına bakalım yüzümde nasıl duracak. Pigmente bak. Bu kadar beklemiyordum. Keşke az sürseydim. Bu arada bendeki Happy Blush almak isteyenler için bayağı pigmentli bir ürünmüş. Süngerimle birazcık hallettim. Şimdi göz altlarımı pudralayalım. İşte o an. Üçgen olduğu için o kadar rahat bir şekilde pudralama yapabiliyorum ki. <laughs> Mars da beni onayladığına göre başarılı bir pudralama yöntemi yapmışım demektir. Çünkü bitmişti. Yani şu farka bakar mısınız? Kurumuş yani. Sonunda. Budur ya. Hayat gerçekten çok zor. Bu Maybelline'in Tata Liner Jel kalemiyle göz içime pembelik ekleyeceğim. Şu an o kadar iyi gözüküyor ki gözlerim süper oldu. Maskaramı sürüp geliyorum. Bir maskara kadını olarak bu maskara gerçekten çok güzel.
Deneyince pişman olmayacağınız bir maskara öneriyorum size. <laughs> Sephora'nın yirmi üç numaralı Copper Blush ile çerçeveliyorum. Dudak içimi biraz daha pembeleştireceğim. Ve tabii ki de şeffaf bir gloss. Son olarak Fenty'nin bu mükemmel highlighter'ını geçiyorum. Ve makyajım bitti. Her şey bir anda böyle çok hızlı oldu. <laughs> Sonlara doğru bir hızlanmaya başladım. Hıp hıp tıp tıp. Ama beğendim makyajımı. Gayet güzel bir makyaj oldu. Siz nasıl buldunuz?
Nasıl olmuşum bacım? <clears throat> Yorumlarda yazın lütfen.